Evet arkadaşlar, 100. video özel. Gördüğünüz gibi buradaki kartlardan açacağım. Toplam 55 tane paket var. Part olarak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Evet, hemen birinci paketimizi açmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle şuradan. Evet arkadaşlar, eski bir kart zaten. Yani kart paketi. Real Madrid'den bir oyuncu gösteriyor arkada. Her pakette kod var arkadaşlar. Şöyle. Bu kodlar geçerli midir bilmiyorum. Evet. Vanaken. Jardel çıktı. Şatli. Andres Guadrado. Xabi Alonso ve Benzema çıkıyor. Güzel. Benzema iyi. Arkadaşlar, bu kartların bende albümü de var. Hemen şöyle ikinci paketimizi açalım. Evet, her zamanki gibi bir kod ve Beşiktaş'tan bek geliyor. Arkadaşlar, eski olduğu için. Evet. Nzonzi. Danny da Costa. Bir daha Robert Huth. Kim bu ve Yaya Toure çıkıyor ve Double Trouble olması gerekiyor. Middle Fit Du Thiago Alcantara ve Arturo Vidal. Güzel. Güzel arkadaşlar. Şöyle hemen üçüncü paketimizi açmayı başlayalım. Bir dakika. Şöyle tamam. Evet. Şuradan kodumuzu gene şuraya koyalım. Brain ben okuyamadım. Simmons, Pizzi, Vertonghen, Ben Arfa ve Bayern Münih'in arması çıkıyor. Yani logoda diyebiliriz. Hemen dördüncü paketimize geçelim. Yine kod ve Beşiktaşlı'dan Tolga Zengin çıktı arkadaşlar. Şöyle Ben Yedder, İsim Admirin, Arturo Vidal mi? Hayır, Boateng. Evet, bir Luuk de Jong ve Man of the Match Volland. Evet, hiç Barcelona'dan bir oyuncu çıkmadı veya benim istediğim kartlar çıkmadı ama gerçi çok da bakmadım istediğim kartlara. Yine kodumuz, evet. Joan Fran, Danilo Silva, Nacho Monreal, Bryan Ruiz. Evet, Beşiktaş'tan ve 100 Club çıkacak galiba. Oğuzhan Özyakup ve Atiba Hutchinson. Güzel, cidden bayağı iyiymiş kart. Ve David Alaba çıkıyor. Fan 100 Club gördüğünüz gibi bayağı bir şekilli şükürlü bir kart arkadaşlar. Ben bayağı sevdim. Ben de arkadaşlar bundan Gareth Bale var. Şöyle gördüğünüz gibi 30 tane kartımız oldu. Her paketten 6 kart çıkıyorsa, 5 tane paket varsa 30. Şöyle gördüğünüz gibi kartlarımız bunlar. Şöyle koyarım. Hemen şuradan bir paket açmaya başlıyoruz. Burada arkadaşlar 50 paket vardı. Burada 5 paket kaldı. Şu an 49 paketimiz kaldı arkadaşlar. Kodumuz gene ve kim bu? Rabiot çıkıyor. Philipp Lahm çıktı arkadaşlar. Futbolu bıraktı. Gonalos. Gene Ben Yedder çıktı. Hıvıcı okuyamadım. Ve Real Madrid'in arması çıkıyor. Evet, 48 paketimiz kaldı. Şöyle. Her zamanki gibi yine kod. Nolito. Okuyamadım biraz. Campbell. Claudio Demir. Ve Saul çıkıyor. Man of the Match. Güzel. 47 paket. Hemen devam ediyoruz. Evet, Real Madrid'den yine bir oyuncu çıkacak. Kodumuz her zamanki gibi. Pastore, Robert Lewandowski çıkıyor. Marek Schusi, Gonçalo Guedes, Aras Özbiliz ve Danilo çıktı arkadaşlar. Hiç Barcelona'dan bir oyuncu çıkmadı. Hayret ya. Evet, 46 paketimiz kaldı. Açıyoruz. Bayağı bir kod gelecek. Sterling güzel. Sterling iyi. Jalet, Kranevitter, Hernandez, Brad Mitchell ve gene defansif duo Alderweirel'la Vertonghen çıktı. 45 paketimiz kalıyor. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Gene Real Madrid'den bir oyuncu çıktı. Barcelona, evet, sonunda bir Barcelona Andro Gomez çıktı. Luciano Narsingh, Mertens, Alex Iwobi, Carvalho ve Rafael Varane çıktı. Arkadaşlar ben istediğim kartta videoya koyacağım. Şöyle hemen ikinci kartımız, yani 44 kaldı. Evet, Bonucci, Drinkwater, Johnson, Şükür'le çıkıyor. Locadia ve Midfield Du. Evet. 43 kaldı. Hemen açmaya devam ediyoruz. Evet, bir özel kart çıktı sanıyorsam arkada.
Evet. Diego Godin tabi transfer oldu ve Andres Iniesta çıkıyor. Güzel. Williams. Maggio. Valdifieri. Herhalde öyledir. Ve kulüp Bergün amblemi çıkıyor. Hemen son iki paketimizi de açalım arkadaşlar. Videoyu sonlandıracağım. Dediğim gibi part part çekeceğim. Lucas. Okuyamadım. Kiesling. Julio Cesar. Duško Tosic ve Tottenham'ın arması çıkıyor. Evet. Son bir paket. Bu paketten sonra bir daha açacağız. Evet. Evra. Okazaki. Valkut. Valbuena. Ve Andre Gomez ve Andres Iniesta çıkıyor. Evet. Ve Sergio Agüero. Oo, güzel. Gördüğünüz gibi son paket arkadaşlar. Şöyle koyayım. Gene kod. Oo, Manuel Neuer karşıladı bizi. Adama Traore. Ganso. Björn Engels. Gene bir 100 club gelecek. Jonas ve aynı kart çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ben videodan sonra belki yine birazcık açarım. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, ikinci partiyle beraberiz. Hemen videomuza geçiyorum arkadaşlar. Şöyle açıyorum birinci paketimiz. Şuradan hemen kod ve Kevin De Bruyne çıkıyor. Yange Mimbia, Danilo Silva, Wendel, Denswil ve Leonardo Bonucci çıktı. Oo, defans 99'muş. Bayağı iyi. Evet, şimdi 38 tane kaldı diye sanıyorsam. Real Madrid'den bir oyuncu çıktı. Şöyle göstereyim. Nicolas Gaitan. Oo, Neymar Junior çıkıyor arkadaşlar. Neymar Junior görüyorsunuz. Eriksen çıkıyor. Evet, bu kim? Ömer Toprak. Daibi ve Isco. Güzel. Hemen başka bir paketimize geçelim. Ben arkadaşlar buradan Arda Turan'ın çıkmasını istiyorum. Onun bir tane bir kartı vardı.
Dani Alves çıkıyor. Pardon arkadaşlar. Joseph Fizon, Eduardo Salvio, Atiba Hutchinson, Kingsley Coman ve Jamie Vardy çıkıyor. Güzel. Gol kralı. Evet, başka bir paketle devam ediyoruz. Kod, sürekli kod. Marquinhos şöyle. Xabi Alonso. Doumbia, Semedo, Olcay Şahan ve gene aynı kart çıkıyor. Evet, kartlarımızı da toparlayalım. Albümlere bunları koyduğumuzda nasıl gözükecek onu merak ediyorum. Evet, şöyle başka bir paketle devam ediyoruz. Yaya Toure, Delgado, Vitolo, Coates, Cornet ve Borussia Dortmund'un arması. Arkadaşlar ben Euro 2016'nın böyle bir kartını almıştım. Yani paketini daha doğrusu. Gördüğünüz gibi paket bitti yani neredeyse. Onunla arkadaşlar istediğim kartı çıkartmıştım yani. Tabii şimdi istediğim kart çıkar mı bilmiyorum. Yani Barcelona çok az çıkıyor cidden. Thomas, Partey, Schmeichel, Ferreira, o Mariano. Gördüğünüz gibi bundan Galatasaraylılara Mariano çıkıyor. Olimpik Lyon'un arması. Evet. Devam ediyoruz. Şuna gelelim. Oo, Lionel Messi çıkıyor arkadaşlar. Lionel Messi. Evet, Erik Lamela. Feşa, Tolga Arslan, Charicho ve Rami. Oo, Suarez çıktı. Suarez çıktı. Arkadaşlar cidden mükemmel kartlar çıktı. Uf, çok iyi. Çok iyi. Evet. Hemen Allah, çok pardon arkadaşlar. Maalesef kamerayı düşürdüm. Şuradan gene açalım. Kod, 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 kod. Ben Arfa. Nicolas. Bellarabi. Marcelo. Hector Bellerin. Ve De Jong. Gene aynı kartlarımız çıkıyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim.
Jerome Boateng, Antunes, Lindelöf, Iborra, Kuls, Modric çıkıyor. Evet. Şuradan hemen başka bir pakete geçiyoruz. Kod, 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 kod. Evet. Gianluigi Buffon çıkıyor arkadaşlar. Swap diye okunuyor diye düşünüyorum. Albrighton, Rami, Sagna ve Hamşik çıkıyor. Evet. Hemen başka bir kartla, ne paketle pardon. Koke, Renato Sanches, Davies, Hakan Çalhanoğlu çıkıyor arkadaşlar. Güzel. Evet. Wesley ve gene aynı karttan çıkıyor. Arkadaşlar Türk bulduk. Yani herhalde iki tane bulduk diye düşünüyorum. Evet. Fernandinho, Thomas Vaslik, Papadopoulos, Oğuzhan Özyakup, pardon arkadaşlar daha bulmuşuz ve gene aynı kart çıkıyor diye sanıyorsun. Yok galiba. Ve Kyoto. Evet. Bundan sonraki de son paketimiz olsun. Alexander Kolarov, Zoet, Jimenez, Adriano çıkıyor. O Manchester City'nin arması. Ah be, Denis Suarez çıktı. Ve Manchester City'nin arması. Hadi ya, Arda Turan gelirse güzel olacak. Çünkü Arda Turan'ı sevdiğim için. Evet. O bunun ismini okuyordum ama şu an okuyamayacağım. Darder, Makarenko, Samaris, Guerrero ve Leverkusen'in hamlesi. Aa pardon arkadaşlar, birazcık uzattım, neyse. Haydi bu da son paketimiz olsun. Şunu da gene koyalım. Hummels, Stones, Zufi, Koladzia, Zak, The Book ve Kevin Volland. Evet. İkinci partta da arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar kart çıktı. Şu kadar da kart kaldı. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, toplam 25 paketimiz kalmış. Hemen onları da açıyorum. 25 tane paket açmışız. Oo, değişik bir kart gördüm. Wesley, Franson, Ferri. Evet, bu sefer az çıktı. 3 tane özel kart. Narsingh, Andres Cuadrado ve oo, arkadaşlar Limited Edition çıkarttık. Limited Edition çıkarttık. Gördüğünüz gibi Alexis Sanchez. Oo, ama bronz. Ama Limited Edition. Hemen 24. paketimizi açıyoruz. Yani ikinci paketimizi açıyoruz. Kod, kod, kod. Jimenez, Gezal, burada Koscielny, Pereira ve Jonas. Evet, Napoli'den bir özel kart çıkacak. Thiago Silva, Garmaş, Lenk, Pizzi, Tolga Zengin, Jorginho ve Alon. Evet. Hemen Real Madrid'den gene bir kart çıkacak. Ronaldo mu? Clichy. Ferri aynı kart çıkıp duruyor. Enzonzi, Da Costa, Simmons, Navas'mış ya. Neyse bakalım. Ah. Şuradan birazcık değişik açtım arkadaşlar paketi. Pjanic çıkıyor. Evet, gene bir 100 Club çıkacak. Bayern Münih'ten büyük ihtimal aynı kart geldi. Calla, Gabbiadini, Silva, Lacazette ve Boateng çıkıyor. Evet, ben istediğim karta ulaşamadım. Gene bir arma çıktı. Ya Barcelona çıkıyor. Mateo, Moraes, Petr Cech, Kargava, Getz diye, evet Getz'miş. Hemen şu paketimizi açıyoruz. Evet. Kevin Trapp, Alcantara, Franson, Jardel, Renet ve Antoine Griezmann. Güzel. Evet. Antoine Griezmann çıkıyor. Severiz Antoine Griezmann'ı. Evet. Bir de şöyle açacağım.
Evet. Fernando Torres, Tolisso, Lopez, Mitroğlu, Mitroglou, Cesar ve Di Maria ve Ben Arfa'nın midfield duo kart çıkıyor. Hemen devam ediyoruz. Yine bir Real Madrid'den bir oyuncu. Alex Vidal of. Maria Lemina. Dumba okumuştum ama okuyamadım. Marco Reus. Kimpembe ve Carvajal çıkıyor. Ya Barcelona geliyor ama istediğim kart çıkmıyor ya. Şöyle önden yırtacağım kart arkadaşlar, yırtacağım. Evet. Real Madrid'den bir oyuncu geldi. Kompany, Rybalka, Leno, Beck, Arsenal'in arması. Oo, arkadaşlar Ronaldo çıktı. Hat-trick Ronaldo çıktı. Oo, arkadaşlar Ronaldo. Ronaldo. Arkadaşlar Arda Turan'ı bulamadım ama çok güzel kartlar buldum. Evet. Vrsaljko, Buyal Seki, Alex Oxlade-Chamberlain, Paulista, Mosen, Edinson Cavani çıkıyor. Man of the match. Şuradan hemen devam ediyoruz. Martinez, Arias, Morel, Charicho, Vanaken, Brandt ve Bellarabi'nin midfield duosu çıkıyor. Arkadaşlar ben de şaşırdım cidden, hemen bitti. Sarma geldi gene. Ya Barcelona geliyor. Marc-Andre Ter Stegen geliyor. Mandzukic, Fekir, Alan ve Dybala. Şöyle şuradan alalım. Şöyle açacağım. Ya niye Barcelona çıkıyor? Çok az çıktı ama Di Maria, Morgan, Kiyatoge, Rafael, Quaresma ve Giroud. Hemen başka bir paketle devam ediyoruz. Arkadaşlar ezan sesi gelebilir. Ondan dolayı da özür dilerim.
Douglas Costa. Hemen Şadli. Bu ne ya, ben bu adamı ilk defa duruyorum. Okuyamadım. Almeida. Ömer Şişmanoğlu. Oo, arkadaşlar Cristiano Ronaldo çıktı gene. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cristiano Ronaldo çıktı be. Uf, çok güzel kartlar buldum. Mükemmel cidden kartlar. Gene Real Madrid'den bir kart çıktı. Verratti, Hernandez, Hugo Lloris, Iborra, Gonzalez ve Pepe. Pepe çıkıyor. Pepe'yi de severim yani. Evet. Yani David Alaba, Caballero, Marin, Grimaldo, Gökhan Gönül ve Thomas Müller gene bende olan kartlar. Şöyle koyayım. Açıyorum arkadaşlar. Ah, gelmedi. Evet, Beşiktaş'tan bir özel kart geldi. Kurzawa. Suvokuoski okunuyor. Balanta. Burki. Fuchs ve gene aynı kart. Evet. Şöyle gene Real Madrid'den gene Real Madrid'den. Gel bakalım. Navas. Lopez. Jorginho. Monreal. Semedo. Ve gene Benzema çıkıyor. Arkadaşlar amacımıza ulaşamayacağız diye düşünüyorum. Yani ne diyeyim, ulaşamazsak da ne yapalım? Aurier, Hood, Vertonghen, Bender, Dele Alli ve Championship kupasını gösteriyor. Yani şu an kaç paketimiz kaldı? 5 paket arkadaşlar son. Yani çok az Barcelona'dan verdi. Yani cidden çok az Barcelona'dan verdi. David Luiz, Ribery, Bernardsson, Bernardsson da Pisex of arkadaşlar pardon okuyamadım. Gabi ve Milik. Son 4 paket. Onu da bu partta bitirelim. Birleştireceğim arkadaşlar videoyu veya birleştiririm diye. Otamendi, Guadrado, yok.
Guarado böyle okunuyordu. Mercado, Warmer, Nacho Monreal ve Hector Bellerin ve Robert Lewandowski'nin hat-trick hero kartı çıkıyor. Çok güzel. Son 3 paketimiz kaldı. Yani çok az Barcelona'dan çıktı. Cidden çok az Barcelona'dan çıktı. Ben bu kadar beklemiyordum. Evet. Thiago Silva, Rafael, Gladiki, Tah, Necip Uysal ve Gareth Bale. Oo, Gareth Bale çıkıyor. Yani arkadaşlar güzel kart bulduk. Ama amacımıza ulaşamadık. Bir de şöyle açalım. Arkadaşlar daha kart açılım videosu gelecek. David Silva, Vida çıktı. Vasquez, Rico, Napoli ve William Carvalho çıkıyor. Bu da iyi bir oyuncu. Ve son paket. 50 paketten son paket. Yani çıkma şansı çok düşük. Vidal, Hogg, Renner ve Horta. Ya of ya, Rakitic verdi. Ve Luciano Nargis ve Jürgen Locadia. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Toplam 50 paket açtık arkadaşlar. Güzel de, pardon, 55 paket açtık arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir diyorum. Şöyle kodları da göstereyim. Görüşmek üzere. Like atıp yorum yazmayı, tabi yorumlar açık olur mu bilmiyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.